Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi Ahmet kardeş, Cem Müzekker Salim'in i'rabı ref haleti vav, nasb ve cer haleti yayladır. Tabi bir ismin bu kalıba girip de bu i'rapla i'raplanması için şartlar vardır. Şu anda bu cemi müzekker salime ilhak edilen isimlerde ise bu şartlar olmadığından dolayı biz bunları cemi müzekker salime ilhak ediyoruz ve ilhaktan sonra o i'rabı veriyoruz. Ve hamelu el mulhaku bi cem'il müzekkeri es-salimi fi i'rabihi.
Belê Seyda.
İ'rab hususunda cemi müzekker salime ilhak edilen kelimelerden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve hamelu aleyhi fi zâlike elfâzen. Bu cemi müzekker salime bir takım elfazları, lafızları hamletmişler. Minha ulu. O kelimelerden birisi uludur arkadaşlar. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala Hazretleri şöyle buyurdu. Ve la ye'teli ulul fadli minkum ve saati en yu'tu ulil kurba. Burada Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhudan bahsediliyor arkadaşlar. İfk meselesinde Hazreti Ayşe validemize iftira atılınca tabi Hazreti Ayşe validemiz Hazreti Ebu Bekir Efendimizin kızı ve bu ifke karışanlardan biri de Hazreti Ebu Bekir Efendimizin durumu iyiydi.
Belê Seyda.
Bir akrabası vardı, fakir, ona yardım ediyordu. Tabii o da o ifk meselesinde münafıklar gibi düşündüğü için Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz ona yardımı kesince Allahu Teala Hazretleri subhanallah yardıma devam etmesini ne yaptı? Ahmet burada
Emretti. Çok ilginç bir hadise Seydam.
Allah Subhanallah.
Çok ilginç.
Evet. Evet. Çünkü ifk meselesinde de Allah-u Teala Hazretleri ne buyuruyor? Siz onu şer zannedersiniz ama o bilakis sizin için hayırlıdır der. Allah Allah. Evet.
Belê Seydam.
Fe ulu, ulu kelimesi failun değil mi? Birinci ulu faildir ve ref haleti vavlu olmuştur.
Belê Seydam.
Ve alametu ref'ihi el vavu, ref alameti vav'dur. Ve ulu mef'ulun, ikincisinde ise mef'uldur. Ve alametu nasbihi el ya'u, nasb alameti de ya'dır. Ve kâle Teala, Allah Teala Hazretleri başka bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. İnne fî zâlike le zikra li ulil elbâb.
derken burada da cer haletidir. Ya ile mecrur olmuştur. Fehâdâ mecrurun ve alametu cerrihi el yâ'u. Mecrurdur ve cer alameti ya'dır arkadaşlar.
Evet.
Ve minha işrûne. Yine arkadaşlar cem müzekker salime ilhak edilen kelimelerden birisi işrunedir. Ve ahavatuhu ile tis'ine. Ve bir de işrunenin kardeşleri arkadaşlar. Telâthûne, erba'une, 90'a kadar. Tekulu câeni işrune dersin. Tabi işrune bir kişinin ismi olmuş oluyor. Ve ra'eytu işrine ve merartu bi işrine ve kezalike tekulu fil baki, geri kalanlarda buraya kıyas yapabilirsin. Ve minha ehluna. Kâle Allahu Teala şagaletna emvaluna ve ehluna. Gördüğünüz gibi burada ehluna refaleti vavla gelmiş. Min evsati ma tut'imune ehlikum. Burada da nasb haleti ehlikum derken yayla olmuş.
Yani.
İla ehlihim ebeden. Burada da ilayla arkadaşlar gördüğünüz gibi mecrur olmuş. Cer alameti de ya'dır. El evvelu failun ve thani mef'ulun ve thalithu mecrurun.
Evet.
Ve minha vabilune. Yine bu cem müzekker salime ilhak edilen kelimelerden birisi arkadaşlar vabilune kelimesidir. Ve huve cem'un livabilin. Vabil kelimesinin cemisidir. Ve huve el mataru el gaziru. Değil mi?
Evet.
Böyle ne demek? Şiddetli yağmur.
Evet.
Böyle şiddetli yağan yağmura deniliyor.
Evet.
Ve aradune. Aradune kelimesi de yine bu kelimelerdendir. Bir tahrikir ra'i. Ra'yı harekeli okuyoruz. Ve yecuzu iskanuha fi darureti şi'ri, ama şiir zaruretinde sakin okuyabiliriz. Ve minha sittune ve babuhu, sittune ve pardon. Ve minha sinune ve babuhu. Sinune ve onun babı da yine o kelimelerdendir. Babı ne demek sinune ve babı? Ve huve kullu ismin sülasiyin. Sülasi bir isim olacak. Huzifet lamuhu. Lamel fili hasfedilecek. Ve uvvide anha ha'u te'nisi. Ve onun yerine de bir müennes alameti olan ta getirilecek. Ela tera, görmez misin? Enne seneten asluha senevun. Seneten kelimesinin aslı senevun idi. Ev senehun idi.
Bidelili kavlihim fil cem'i bil elif ve ta'i, elif ve ta ile cem ettiklerinde onlar şöyle diyorlar. Senevatun diyorlar. Evveyahut da senehatun diyorlar. Burada anlaşılıyor ki o lamel fiili ya vav'dur veya ha'dır.
Evet Seyyidim.
Felemma hazefu minel müfredi ellame, ne zaman ki müfredinde lamel fiili hasfettiler. Ve hiye el vavu evil ha'u, o da ya vav'dur veya ha'dır. Ve avvedu anha ha'et tenisi, ve onun yerine müenneslik alameti olan tayı getirdiler ivaz olarak. Eradu fi cem'i teksiri, cemi mükesserde irade ettiler, kastettiler en yec'aluhu ala suretin, öyle bir suret üzere kılmak istediler ki, evet, en yec'aluhu ala sureti cem'il müzekkeri salimi, cem müzekker salim sureti üzerinde kılmak istediler. Değil mi? Yani aslında normalde cemi teksirdi ama cemi teksiri cemi müzekker musahhah kalıbında getirmek istediler.
Evet Seyyidim.
Yani mahtumen bil vav ve nuni ref'an, yani ref haletinde vav ve nunla getirelim dediler. Ve bil ya'i ve nuni cerren ve nasben, nasb ve cer haletinde de ya ve nunu getirmek istediler. Liyekune, ta ki olsun. Zalike <clears throat> bu vav nun veyahut da ya nun cebren lima fatehu min hasfil lami, yani o lamel fiilinin hasfe gitmesiyle kelimede oluşan eksikliği cebretmek için öyle yaptılar. Ve kezalike el kavlu fi nazairihi, diğer kelimelerde de yine aynı şeyi söyleyebiliriz. Ve hiye idetun ve idune ve izetun ve izune ve subetun ve subune ve kuletun ve kulune. Bu kelimelerde de aynı şeyi söyleyebiliriz. Ve nahvu zalike, diğer örneklerde böyledir. Kâlallahu Teala, Allah-u Teala Hazretleri şöyle buyurdu. Ellezîne ce'alul Kur'âne izîne. Oldu mu?
Evet Seyyidim.
Anil yemini ve anil şimali izîne. Evet. Ve mimma humile ala cem'il müzekkeri salimi fil i'rabi benune. Yine cem müzekker salime i'rab hususunda hamledilen kelimelerden birisi de benune kelimesidir. Ve kezalike illiyune. İlliyune de aynıdır. Ve ma eşbehahu mimma summiye bihi minel cumu'i. Yani cemi olup da isim yapılan kelimeler. Ela tera enne illiyine, görmez misin? İlliyine fil asli cem'un li illiyin. İlliyin kelimesinin cemisiydi. Fenukile an zâlikel mana, bu manadan nakledildi. Ve summiye bihi a'lel cenneh. Cennetin en yüksek mertebesi, en yüksek yeri onunla isimlendirildi. Ve u'ribe hâzel i'rabe, ve bu cem müzekker salimin i'rabıyla i'raplandırıldı. Nazaren ile aslihi, aslına bakılarak. Kâle Allahu Teala, Allah Teala Hazretleri şöyle buyurdu. Kella inne kitâbel ebrâri lefi illiyyin derken cer haleti ve cerrin alameti de oradaki ya'dır. Ve mâ edrâke mâ illiyyûn. Burada da ref alameti vavlu olmuştur. Fe alâ zâlike İzâ semmeyte raculen bi zeydune, zeydune kalıbını alıp da götürürsen bir erkeğe isim yaparsan kulte hâzâ zeydune ve ra'eytu zeydine ve merartu bi zeydine dersin. Fe tu'ribuhu kema tu'ribuhu hine kâne cem'an. Yani cemi olduğu zaman nasıl i'raplandırıyorsan bu pozisyonda da aynı şekilde i'raplandırırsın.
Evet.
Eyvallah. O altlarda Ahmet, gerideki okuduğumuz derslerde o kelimelerin hepsinin tamamı niçin cem-i müzekker musahhaha ilhak edildiğinin nedenleri yazar.